Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuzun ismi de bileşikler ve sınıflandırılması. Madde ve özelliklerini hatırlarsanız bileşiklerden bahsetmiştik arkadaşlar. Konumuz dediğimiz gibi bileşikler ve sınıflandırılması. Hatta maddeyi tanımlarken, maddeyi sınıflandırırken şunu dedik. Saf ve saf olmayan olarak ikiye ayırdık. Orada ayırdığımız maddelerin çoğunun ayrıntısıyla işledik. Ama bileşiklerden ne yaptık? Sadece bir tanım verdik ve bazı özelliklerinden söz ettik. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bileşiklerin oluşumuna bakacağız. Bileşikleri nasıl adlandıracağız? Bileşiklerde değerlik nasıl bulunur? Buna bakacağız. Ve bileşikleri ne yapacağız? Asit, baz, tuz ve oksit olmak üzere ne yapacağız? Sınıflandıracağız arkadaşlar. Hemen işimize başlayalım. Hatırlarsanız arkadaşlar bileşikler nedir? Saf maddelerdir ve bileşiği tanımlarken dedik ki atom veya moleküller belirli oranlarda bir araya gelirler ve kimyasal değişmeler sonucunda ne yaparlar? Yeni saf bir madde oluştururlar. Yani kendini oluşturan atom veya moleküle ne yapmazlar? Benzemezler. Hatırlayın, bileşiklerin ne yapıyorduk arkadaşlar? Formüller yardımıyla gösteriyorduk. İşte biz bu formülleri burada iki şekilde inceleyeceğiz. Bir, kaba formül, bir de arkadaşlar molekül formülü şeklinde. Mesela ne var? İşte kaba formül CH2. Bunun molekül formülü nedir? Mesela C2H4 veya işte 3 ile çarptık C3H6, 4 ile çarptınız C4H8 şeklinde. Buradan bizim bilmemiz gereken şu husus var arkadaşlar. Bilmemiz gereken husus şu. Biz bir molekülün kaba formülüne baktığımızda ne anlarız? Bir bileşiğin molekül formülüne baktığımızda nelerden bahsedebiliriz? Birincisi, bakın kaba formülüne baktığımızda ne görebiliyorum? O bileşik hangi elementlerden oluşur? Molekül formülüne baktığımda da görebiliyor muyum? Evet. Hangi elementlerden oluştuğunu görebiliyorum. Şimdi bakıyorum. Karbonla hidrojen arası burada aradaki oran ne? 1/2. Buradaki oran ne? Gene 1/2. O zaman ne yapabiliyorum? Elementler arası ne yapabiliyorum? Oranı da görebiliyorum ikisinde de. Elementler arası oranı ikisinde de görebiliyorum. Bu ister kütle olsun, ister atom sayısı olsun. İki oranı da ne yapabiliyorum? Bakarak görebiliyorum. Yalnız tek ve en önemli farkımız molekül formülüyle kaba formül arasında ki en önemli farkımız arkadaşlar, ben bir bileşiğin kaba formülüne bakarak onun molekül ağırlığını ne yapamam? Hesaplayamam. Hesaplanamaz diyelim. Ama molekül formülüne baktığımda ise ne yapabilirim? Molekül ağırlığı ne yapılabilir? Hesaplanabilir diyoruz arkadaşlar. Demek ki aradaki en temel farklardan birisi molekül ağırlığının hesaplanıp hesaplanmaması. Ha bir de ne fark var arkadaşlar? Toplam atom sayısından bahsedebiliriz bir de. Kaba formüle baktığımda nedir? 3 tane ne görebiliyorum? Ben atom görebiliyorum ama acaba bunun molekül formülünün ne olduğu belli değil. Yani C2H4 mü? C3H6 mı? O zaman ne yapamıyoruz biz bir de? Toplam atom sayısı ne yapılamıyor? Kaba formüle bakarak ne yapılamıyor? Görülemiyor. Ama molekül formülüne baktığımda şu molekülümün ne yapıyorum? 6 tane. Bu molekülümün kaç tane? 9 tane elementten, 9 tane atomdan oluştuğunu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum arkadaşlar. Demek ki aradaki temel farklılıklarımız ne yaptığımızda, bu moleküllerimize baktığımızda zaten ne yapabiliyor? Gözükebiliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelelim bileşiklerin yazılmasına. Bunu periyodik tabloyu anlatırken kısmen bahsetmiştik. Bileşikleri nasıl yazacağımıza dair. Bununla alakalı tek formül vardır arkadaşlar. O da iyonik bağlı bileşiklerin yazılmasıyla alakalıdır. Elinizde X artı N, bir de Y eksi M molekülleri var. İşte bu şekilde artı ve eksi şeklinde yazabiliyorsanız moleküllerinizi ne yapıyorsunuz? Bu artı ve eksileri çaprazladığınızda ne yapabiliyorsunuz? Bileşiğinizi yazabiliyorsunuz. Buradan oluşacak bileşiğimiz XM, YN şeklindedir. Geriye tersine dönüşte nedir? Mevcuttur arkadaşlar. Yani şöyle çaprazladığınızda bunun eksi M, bunun da artı N olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Hemen bunu bir örnekle açıklamış olalım arkadaşlar. Elimizde Elimizde atom numarası 13 olan alüminyum ve atom numarası 8 olan oksijen elementleri arasında oluşacak bileşiğimizin formülü nedir? Bileşiğin formülünü soruyoruz. Şimdi alüminyumun atom numarası kaç? 13. Hemen elektronları diziyoruz. Nokta nokta dedik, sonu 3s2, 3p1 ile biter. Nedir bu elementimiz arkadaşlar? Periyodik tablonun 3A grubundadır. Bileşiklerinde ne değerli kalır? Artı 3 değerli kalır. Ne yaptık? Alüminyum metalimizin değerliğini bulduk arkadaşlar. Daha sonra oksijenimize aynı şeyi yapıyoruz. Oksijenimizin sonu 2s2, 2p4 ile biter. Periyodik tablonun 6A grubundadır ve bileşiklerinde ne değerli kalır? Eksi 2 değerlik alır. İstediğimiz şekle soktuk mu arkadaşlar? Evet, soktuk. Yani alüminyumun bileşiğinde alacağı değerlik artı 3, oksijenin bileşiğinde alacağı değerlik ise eksi 2. Ne yapıyoruz? Üstleri çaprazlıyoruz arkadaşlar. Üstleri çaprazladığımızda oluşacak bileşiğimizin formülü nedir arkadaşlar? Al2O3 bileşiği olacak. Tekrar söylüyoruz. Bu tip bir işlemi yapabilmeniz için elinizde bir metal, bir de ne ametal olması gerekir. Yani iyonik bağlı bileşikler içindir söylediklerimizin hepsi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bileşikleri yazdık. Şimdi gelelim bu bileşikleri okumaya. Hemen bileşiklerin adlandırılması diyoruz arkadaşlar. Demek ki bu bileşikleri ne yapacağız? Bir de okuyacağız ki normalde ÖSS'de şimdiye kadar çok fazla sorulmuş bir soru değil adlandırılma, ama ne zaman soruldu? 2004 yılında soruldu bir kere. Bileşiklerin adlandırılmasıyla alakalı arkadaşlar elimizde ne tür bileşikler var? İyonik bağlı bileşikler var. Kovalent bağlı bileşikler var. Demek ki ne yapacağız biz? Bunları adlandıracağız. Hemen kimlerden başlıyoruz? İyonik bağlı bileşiklerden başlıyoruz. Hatırlayın, iyonik bağlı bileşikleri de ne yaptık? Anyon ve katyon şeklinde ne yaptık? Adlandırdık. İlk önce neyi adlandıracağız? İyonik bağlı bileşikleri adlandıracağız. A diyoruz hemen. Bir ametal artı metalden oluşmuş bir bileşiği nasıl adlandırırız? Mesela kim? Elimizde ne var? Tuz var. Bunu adlandırırken arkadaşlar ametalimizin sonuna ür eki eklenir. Yani bunu nasıl adlandırıyoruz? Sodyum klorür şeklinde adlandırıyoruz. Veya işte nasıl adlandırıyoruz? Potasyum hidrür şeklinde adlandırıyoruz. İşte başka, yalnız burada tek fark var arkadaşlar. Tek bir bileşiğimizde sonuna ür eki eklemiyoruz. O da oksijen. Bunu adlandırırken magnezyum oksit şeklinde adlandırıyoruz. Veya nasıl adlandırıyoruz? Alüminyum sülfür şeklinde adlandırıyoruz. Tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Ametal ve metalden oluşmuş bileşikleri adlandırırken metalimizin sonuna ne yapıyoruz? Ür eki ekliyoruz. Brom olsaydı bromür olacaktı. Klor olduğunda klorür oldu. Flor olsaydı florür olacaktı şeklinde ne yapacağız? Ametal ve metalden alışmış bileşiklerimizi adlandıracağız arkadaşlar. Hatırlarsanız iyonik bağlı bileşikler bir de neden oluşabilirdi? B diyelim. Metal artı kökten oluşabilirdi. Şimdi hatırlarsanız kökle alakalı ne söylemiştik? Yüklü bileşiklerdi. Bunlarla alakalı hemen şöyle köşeye birkaç tane özellikle bilmemiz gereken kökleri söylüyoruz. Mesela OH eksi, bunun adlandırılışı hidroksittir arkadaşlar. Mesela NO3 eksi, bunun adlandırılışı nitrattır. Veya işte SO4 eksi 2 özellikle karşınıza çıkacak bunlardır. Sülfattır. Bunun adlandırılış şekli. Bunun dışında PO4 eksi 3, bunun adlandırılışı fosfattır. NH4 artı amonyum şeklinde adlandırılır ki bunlar en fazla karşınıza çıkacak köklerdir. Bunun dışında kökler yok mu? Bir sürü var arkadaşlar. Kök bileşiklerimiz bir sürü var. Ama özellikle karşınıza çıkacak olanlar genellikle bunlardır. Mesela metal kök kim? NaNO3. Nedir bu? Sodyum nitrat. Veya işte MgOH2. Nedir bu? Magnezyum nedir? Hidroksit. Veya işte K2SO4 nedir? Potasyum sülfat şeklinde ne yapılır? Adlandırılır. Dediğimiz gibi bu özel isimleri ne yapacağız? Bu özel isimleri bileceğiz arkadaşlar. Diğer şeklimiz arkadaşlar neydi? Diğer şeklimiz metal kök vardı hatırlarsınız. Bir de ne vardı? C diyorum ona. Kök artı kök vardı. Kök artı köklere verebileceğimiz örnek sayısı çok fazla değil. Zaten artı yüklü bir amonyumumuz var. Bir de hidronyum var ama hidronyum çok fazla kullanılan bir şey değil. Mesela NH4NO3 nedir? Amonyum nitrat şeklinde adlandırılır. Veya NH4 2SO4 amonyum sülfat şeklinde adlandırılır. Bir de ne vardı? Kök artı ametal vardı ki adlandırılış şeklimiz yine aynı arkadaşlar. Adlandırılmış şeklimiz nedir? Gene aynı. Nasıl yani? Mesela ne? NH4Cl. Bunun adlandırılışı nedir? Amonyum klorürdür. Ne yapıyoruz gene sonuna? Ür ekini eklemeye ne yapıyoruz? Ametalimizin devam ediyoruz. Burada arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz bir husus var. Hatırlarsanız D bloğunda bulunan elementlerimizin hepsi nedir arkadaşlar? D bloğunda bulunan elementlerimizin hepsi metaldir. Ve D bloğunun özelliği hatırlarsanız şöyleydi. D bloğunda bulunan elementlerimiz arkadaşlar bileşiklerinde farklı artı değerlikler alıyor. İşte burada metal ve ametalden oluşmuş bileşikleri adlandırırken dikkat edeceğimiz bir husus var. Ki özellikle karşımıza çıkacak birkaç tane element vardır. Bunları adlandırırken arkadaşlar o metalin aldığı değerliği ne yapacağız? Belirteceğiz. Nasıl belirteceğiz? Şu şekilde. Mesela CuO ki bakır arkadaşlar, bakır nedir? D bloğu elementidir. Şimdi bunu nasıl adlandıracağız? Şunu bileceğiz. Bakır oksijen bileşiklerinde her zaman eksi 2 değerli kalır. O yüzden bakır burada artı 2 değerli kalmıştır. Bunu adlandırırken bakır 2, bakırın değerliği artı 2 oksit şeklinde adlandıracağız arkadaşlar. Veya Veya Fe2O3. Gene demir arkadaşlar. Gene demir nedir? D bloğu elementidir. Ne olacak? Demirin değerliği çaprazlayın. Artı 3'tür. Ne diyeceğiz? Demir 3 oksit şeklinde adlandıracağız. Özellikle karşınıza çıkacak bakırdır, demirdir. İşte Pb2 O4. Burada kurşunun aldığı değerlik 4'tür. Kurşun 4 oksit. Bunun dışında işte özellikle karşınıza çıkacak civadır. Bu da civa 2 oksit şeklinde ne yapılır? Adlandırılır. Demek ki metalleri adlandırırken dikkat edeceğimiz nedir? Elementlerimiz var. Kim onlar? D bloğu elementleri. D bloğu elementleri bileşiklerinde farklı artı değerlikler aldıkları için ne yapıyoruz biz bunların? Değerliklerini önünde artı 2, 2 şeklinde, 3'ü 3 şeklinde, 4'ü 4 şeklinde, 2'yi 2 şeklinde ne yapıyoruz? Önünde belirtiyoruz. İşte iyonik bağlı bileşiklerimizin adlandırılması bu şekilde arkadaşlar. Geçelim kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılmasına. İyonik ve kovalent bağlı bileşikleri adlandırırken arada temel ve çok büyük bir farkımız var. Ne yapmıyoruz arkadaşlar iyonik bağlı bileşikleri adlandırırken? Miktarlarını yazmıyoruz. Yani kaç tane alüminyum var, kaç tane oksijen var ne yapmıyoruz? Belirtmiyoruz. Ama işte kovalent bağlı bileşikleri adlandırır iken, kovalent bağlı bileşikleri adlandırırken ne yapacağız? Bunları adet olarak belirteceğiz. Eğer bu adedi 1 ise ne diyeceğiz? Mono diyeceğiz. 2 ise di diyeceğiz. 3 ise ne yapacağız? Tri diyeceğiz. 4 ise tetra diyeceğiz. Ve bu şekilde ne yapacak? Devam edecek. Hemen adlandırmaya geçelim. Mesela H2O. Bunun adlandırılışı nasıldır? Kaç tane hidrojen var? 2. Bunun adlandırılışı arkadaşlar özel ismi nedir? Sudur. Ama adlandırırken ne yapıyoruz? Dihidrojen mono oksit şeklinde adlandırıyoruz. Veya işte CO2. CO2'yi nasıl adlandırıyoruz? Bunu karbon di Oksit şeklinde adlandırıyoruz. Ha diyeceksiniz ki ilk elementin kaç tane olduğunu belirttik. Dihidrojen 2 tane. Karbon burada bir tane. Niye monokarbon demiyoruz? İlk element arkadaşlar bir tane ise ne yapmıyoruz? Onu mono şeklinde ne yapmıyoruz? Belirtmiyoruz. Mesela CCl4 nedir? Karbon 4 tetra klorür. Bakın sonlara yine ür ekini eklemeye ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Demek ki kovalent bağlı bileşikleri adlandırırken ne yapacağız arkadaşlar? Adetleri ne yapacağız? İşte mono, di, tri, tetra, penta, heksa, hepta, okta, nona, deka şeklinde ne yapacağız? Belirteceğiz arkadaşlar. İşte suyun adlandırılışı dihidrojen monoksit, CO2'nin adlandırılışı karbondioksit veya CCl4 karbon tetraklorür veya işte NH3 nedir? Azot trihidrojendir. Azot trihidrojendir ama bunun özel ismi vardır. Özel ismi nedir arkadaşlar? Amonyaktır. Bu amonyak da yazsa geçerli olur. Azot trihidrojen yazsa gene sorumuzun cevabı ne olur arkadaşlar? Doğru olmuş olur. Demek ki adlandırılmayla alakalı bu özelliklere ne yapacağız arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Devam ediyoruz. Geldik bileşikleri yazdıktan sonra bu bileşiklerde bulunan elementlerimizin değerlik bulunmasına. Şimdi değerlik bulur iken arkadaşlar bazı özelliklere dikkat edeceğiz. Bazı özel elementlerimiz var. Onlar her zaman hep aynı değerlikleri alırlar. Bunlara dikkat edeceğiz. İlk elementimiz arkadaşlar hidrojen. Hidrojen iki farklı değerlik alır. Bir eksi bir, bir de artı bir değerlik alır. Ne zaman artı bir, ne zaman eksi bir değerlik alır? Eğer hidrojen arkadaşlar metaller ile bileşik oluşturmuş ise bileşiklerinde artı bir değerli kalır. Eğer hidrojen ametaller ile bileşik oluşturmuş ise bu sefer ne değerli kalır? Eksi bir değerlik alır. Diğer özelliğini bilmemiz gereken elementimiz oksijen elementi ki oksijen arkadaşlar, oksijen peroksit ve OF2 bileşiği hariç her zaman bileşiklerinde eksi 2 değerli kalır ki özellikle hidrojen ve oksijen bizim için çok önemli arkadaşlar. Bunun dışında bilmemiz gereken işte 1A grubunda bulunan elementler kim mesela? Sodyum, potasyum, lityum gibi elementler her zaman artı 1 değerli kalır. İşte 2A grubunda bulunan Elementlerimiz özellikle magnezyum ve kalsiyum her zaman artı 2 değerli kalır. Mesela flor elementi her zaman bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır ama özellikle dikkat edeceğimiz elementlerimiz hidrojen ve oksijen. Genellikle zaten değerlikleri ne yapacağız? Buna göre bulacağız. Şimdi gelelim değerlik bulunmasına. Bunları belirttikten sonra. Sorumuz şu. Diyor ki sodyum nitrat bileşiğindeki azotun değerliği nedir? Bu tip sorularda yapacağımız husus şu. Eğer bileşiğin üzerinde herhangi bir yük belirtilmemiş ise arkadaşlar yüklerin toplamını sıfıra eşitleyeceğiz. Burada ne var? Bir tane sodyum var. Bir tane azot var. Üç tane de ne var? Oksijen var. Bunların yüklerinin toplamı neye eşittir? Sıfıra eşittir diyeceğiz. Ve ne yapacağız? Buna göre değerlik bulacağız. Sodyum bileşiklerinde ne değerli kalır? Artı 1. Azotun değerliğini ne yapmıyorum? Bilmiyorum. 3 tane oksijen var. 3 tane oksijen. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Nedir? Eksi 6. Buradan ne yaptık? Sıfıra eşitledik. Azot bu bileşiğimizde aldığı değerlik nedir? Artı 5'tir diyoruz arkadaşlar. Eğer üzerinde yük belirtilmiş ise o zaman ne yapacağız? Hemen onunla alakalı bir örnek çözelim. Mesela diyor ki SO4 eksi 2. Bunu nasıl bulacağız? Bunu şöyle bulacağız arkadaşlar. Dedik ki eğer yük belirtilmemiş ise üzerinde yük belirtilmemiş ise toplamları ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Eğer üzerinde yük belirtilmiş ise bu sefer de arkadaşlar ne yapıyoruz? Üzerindeki toplamı üzerindeki yüke eşitliyoruz. Yani kükürt artı 4 tane oksijen eşittir eksi 2 diyoruz arkadaşlar. Neyi soruyorum ben burada? Kükürdün değerliğini bulacağım. Çünkü oksijenin değerliğini ne yapıyorum? Biliyorum arkadaşlar. Ne diyorum? Oksijenin değerliği 4 tane S artı 4 tane oksijen eksi 8'dir. Eşittir eksi 2 diyorum. Buradan kükürdün değerliğini ne buldum? Artı 6 bulmuş oldum arkadaşlar. Ne yaptık bugün arkadaşlar? Bugün bileşiklerden bahsettik. Bileşiklere girdik. Ne dedik? Bileşikleri adlandırıldık. Kaba ve molekül formülden bahsettik. Bunun dışında bileşikler nasıl oluşturulur? Buna baktık. Ve son olarak da ne yaptık? Bileşikteki elementlerimizin değerlikleri nasıl bulunur? Bunlardan bahsettik. Ve dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere. Hoşçakalın.